Anıl biz nereye gidiyoruz oğlum? Hayır oğlum konuş biraz.
Uyuma.
Nasıl masaj koltuğu güzel mi?
Babam dedi.
He?
Kapıya mı?
Evet, para, para istiyor.
Arkadaşlar dede.
Hadi gelin bakalım annemize bakalım biraz. Annemiz nerede? Hadi gelin. Hadi gelin bakalım çocuklar.
Evet.
Ne oldu?
Ah.
Ne var orada? Hadi gel. Yakaladım sizi.
Ya gitsene.
Ben mi saklanayım?
Sen git, sen sen.
Tamam sayıyorum. Düş. Takılıp düşeceksiniz ama. Ben söyleyeyim ya çocuklar. Yavaş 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 yavaş. Yoruldunuz yoruldunuz değil mi?
Aa.
Yoruldun değil mi? Hadi tamam yeter.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz orada ya? Saklanıyorsunuz mu? Anıl şu kaykay cennetine bak ya. Bisiklet cenneti burası ha. En sevdiğin hangisi? Şu sarı olan mı? Gerçekten de çok havalıymış. Benim en sevdiğim şu. Şu siyahlı çok güzel. Ama bayağı bisiklet var orada. Ha, oraya ineriz değil mi Anıl? Tamam.
Aa baba zaten bozulmuş.
Evet Hasan. Bu asansör mü? Evet. Hadi gel.
Ayağın mı sıkıştı? Ne yaptı? Ayağını koymasana oğlum.
Selam anne.
Anıl. Çok güzel çıkıyor ya.